Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da pin kodumu nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. PUK kodunuzu yanımda internet hayat ayarlarım sayfasından öğrenebilirsiniz. Yanımda internet sayfası için S yazıp 7000'e ücretsiz SMS göndererek şifre talebinde bulunabilirsiniz. PUK kodunuzu sorgulamak için tıklayın diyor. Yani PUK kodunuzu öğrenebilirsiniz fakat internetten PIN kodunuzu öğrenemezsiniz. PIN kodunuzu sadece SIM kartınızın üzerinde bulabilirsiniz. SIM kartınızı 3-4 defa, yani PIN kodunuzu SIM kartınıza girerken 3-4 defa hata yaparsanız PUK kodu isteyecektir. PUK kodunu da bu yöntemlerle sorgulayabilir, öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.